Merhaba sevgili gençler. Bugün sığaçlarla ilgili soru çözümleri yapacağız arkadaşlar. Çocuklar ben buraya soruları aldım. Soruların altına çözümlerini bu şekilde yazdım. Veya elimle yazdım. Sizden lütfen soruyu değil de en azından yani e, çözümleri böyle bir kağıda yazmanızı öneririm. Çünkü böyle bakarak çok olacak bir şey değil. Kendiniz de o işlemleri yapın. E, kendiniz de görmeye çalışın. Ben biraz slaytları uzun tutacağım. Kendimi anlatacağım. Siz de oradan şekil çizmeseniz en azından formülleri yazarsanız hem eliniz formülleri yazmaya alışır hem de nasıl ilerleyeceğinizi öğrenmiş olursunuz arkadaşlar. Başlıyorum. Ne diyor sorumuzda? Aralarında D kadar uzaklık bulunan. Evet arkadaşlar bakın levhaları görüyorsunuz. Biz bu levhalara aynı zamanda armatür diyorduk. Uzaklık bulunan, yüzey alanı A olan yüklü paralel levhalar arasında hava vardır. Yani bu neydi E sıfır arkadaşlar? Dielektrik katsayısı. Bu havaymış. En küçük olanı yani. Diyor ki bu durumda paralel levhaların arasındaki havanın elektriksel geçirgenliği E sıfır, levhaların sığası C ve yükü Q'dur diyor arkadaşlar. Durum şu yani. Levhaların arasındaki uzaklık yarıya indirilip levhaların arasına elektriksel geçirgenliği havanın beş katı olan bir yalıtkan yerleştirildiğinde sığ kaç C olur diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın zaten sorunun kökünden bir E sıfır C yük olduğu için neydi benim formülüm hatırlarsınız? C eşittir E sıfır neydi bu? Dielektrik katsayısı alan bölü D'ydi. Yani sığ denilen şey alan ve E sıfırla doğru orantılı, uzaklıkla ters orantılıydı. Şimdi ilk durumda alanım A. Uzaklığım D, E sıfır M sıfır. Ama son durumda bakın koyu yazmış dikkat edersiniz. Uzaklık yarıya indiriliyor. Bakın ne oluyor? D bölü iki oluyor arkadaşlar. Ve E sıfır geçirgenlik yani dielektrik katsayısı beş katına çıkartılıyor. beş E sıfır oluyor. Şimdi ilk durumda C eşittir E sıfır A bölü D'ye C der isem. Burada arkadaşlar özür dilerim çocuklar. Pardon. Burada arkadaşlar şu işlemi yaptığım zaman burası ne olur? on E sıfır A bölü D olur arkadaşlar. E şimdi biz E sıfır A bölü D'ye C dersek burası kaç C olur arkadaşlar? on C olur. Yani sorunun bize anlatmak istediği şey sığanın E sıfırla ve yüzey alanıyla doğru orantılı olduğu, levhalar arası uzaklıkla ters orantılı olduğu arkadaşlar. Şimdi gençler siz de bir lütfen bir inceleyin. Bir kağıda çözmeye çalışın en azından.
Peki devam ediyorum arkadaşlar. Başka bir soru. Sığası C olan paralel ve iletken iki levha bir üretece bağlandığında her bir levhada Q büyüklüğünde yük depolanmaktadır. Buna göre aynı üretici sığası beş C olan paralel ve iletken iki levha bağlanırsa her bir levhada depolanan yükün büyüklüğü kaç Q olur diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar aynı üreteç mi diyor arkadaşlar? Aynı üretece bağlıyken her bir levhada biriken yük miktarı kimle alakalıydı arkadaşlar? Sığayla mı alakalıydı? Yani burada V sabitti. Benim formülüm cıvıktı ya arkadaşlar. Cıvık. Düşünün bak, Q eşittir V çarpı C'ydi. V sabitse Q ile C doğru orantılı mı oldu? Bak formülü düşünün. Yazın formülü bir yere. Q eşittir C çarpı V. V'miz sabit. Niye sabit? Aynı üreteç diyor. O zaman Q ile C doğru orantılı. E, Q, e, C'miz C iken yükümüz Q'ymuş. E, C'miz beş C olduğunda Q'muz kaç olacak? beş Q olacak arkadaşlar. Evet, burada başka bir soru arkadaşlar. Ben çözümü kendim böyle yan tarafa yazdım arkadaşlar. Ama bir şuradan devam edelim. Sorumuzu bir okuyalım. Şekildeki sığacın sığası C diyor arkadaşlar. Depoladığı yük miktarı Q, enerji E diyor. Levhalar arasındaki dielektrik madde yerine, yani dielektrik madde de E sıfırdan arkadaşlar, daha küçük madde konulursa diyor. Şimdi arkadaşlar benim formülüm neydi? Bakın buraya yazdım. C eşittir E sıfır A bölü D. Şimdi şu formülde E sıfır azaldığı zaman sığ ne olur arkadaşlar? Sığ azalır. E şimdi şurada arkadaşlar V değişmiyor. Pilimiz aynı pil. Pilde bir şey yok. E benim formülüm cıvıktı. E benim sığım azalırsa sığ ile yük doğru orantılıydı arkadaşlar. Sığım azaldığı için yüküm azalır. Yani burada arkadaşlar yük azalacak. E şimdi geldim enerjiye. Enerji neydi arkadaşlar? bir bölü iki C V kareydi. Şimdi V'miz yani üreticimiz sabitti. E C azaldığı için enerjim ne olacak? Azalacak. Yük azalacak. Enerji azalacak. Sığ da azalacak. Çocuklar cevabımız ne olacak? A şıkkı olacak. Bak tekrar etmek istiyorum arkadaşlar. Bakın şu formülü e, konu anlatım dersimde size bahsetmiştim. Önemli demiştim. Sağ E sıfır dielektrik katsayısı çarpı levhaların alanı bölü levhalar arası uzaklıkta arkadaşlar. Şimdi burada soruda ne diyor ki sorunun kökünde? Dielektrik madde yerine daha küçük. Yani şu E sıfırı bana azalt diyor. Ben E sıfırı azalttığımda arkadaşlar benim sağım ne oluyor? Azalıyor. Şimdi benim formülüm neydi arkadaşlar? Cıvıktı değil mi? Q eşittir C çarpı V'ydi. Şimdi şurada benim pilime bir şey olmuyor. Pilim sabit. Bakın V sabit. E şurada E sıfır azaldığı için C azalmıştı. E C azaldığı için Q azaldı. Şimdi C azaldı, Q azaldı. Bir de bana enerjiyi soruyor. Enerji formülüm bir bölü iki C V kareydi arkadaşlar. E, V sabitti. C azaldığı için, S azaldığı için enerjim de azalır. Cevap Adana olur. Sevgili gençler, A Y T'de özellikle bir soru çıkar bundan ve genelde arkadaşlar bu şekilde yorum çıkar. Yani bu şekilde sorularla karşılaşabilirsiniz. Lütfen nasıl yaptığıma dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Nasıl yorumladığıma. Bakın iki bin on yedi sınav sorusu arkadaşlar. Okuyalım soruyu bir saniye. Her biri C sığasına sahip dört tane özdeş kondansatörden oluşan kondansatör sistemine her defasında aynı gerilim. Arkadaşlar bakın V sabit, gerilim aynı. Aynı gerilim uygulanarak sistemde depolanan elektriksel potansiyel enerjinin en büyük değeri. Şimdi enerji diyor arkadaşlar. Hemen ben şimdi sınavdayım. Enerji neydi? bir bölü iki C V kareydi. Alması hedeflenmektedir. Şimdi V aynı arkadaşlar. Enerjinin en büyük olması için sığanın ne olması lazım? En büyük olması lazım. Bakın tekrar diyorum. Enerjinin en büyük değeri diyor. Enerji denilen şey bir bölü iki C V kare miydi arkadaşlar? Evet. V'miz sabit. Ne diyor? Aynı gerilim. Bakın aynı gerilim diyor. V sabit. O zaman enerji kimle doğru orantılı oldu? C ile doğru orantılı. Yani sığ ile doğru orantılı oldu. Enerjinin büyük olması için sığanın ne olması lazım? En büyük olması lazım. Kaç tane kondansatör var? Dört tane. Her birinin sığası C ise en büyük olması bunların paralel bağlanması gerekir. Eşdeğer sığası dört C olur. Cevap da dört Edirne olur arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Bakın tekrar diyorum. Enerjinin en büyük değeri diyor. Hemen formülümü yazdım. Sınavdayım ben. E, baktım aynı gerilim diyor. V'miz aynı arkadaşlar. O zaman enerjinin büyük olması için sığanın büyük olması lazım. Buradan da her biri C diyor. Bunun en büyük alabileceği değer dört C'dir arkadaşlar. Çünkü bunu ancak paralel bağlamam gerekir. O dört C olur. Cevap da Edirne E şıkkı olur. Devam ediyorum sevgili gençler. İç direnci önemsiz bir üreteç şekildeki gibi özdeş K L M N. Bakın arkadaşlar K burada, L M N. Sığaçtan oluşan devreye bağlanarak sığaçların yüklenmesi sağlanıyor. Sığaçların birer levhalarının yüklerinin büyüklükleri sırasıyla Q K, Q L, Q M, Q N diyor ve bunlar arasındaki ilişkiyi soruyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi şurada L ile M nasıl bağlı arkadaşlar? Paralel bağlı. Bu L ile M'nin yüklerinin toplamı şu Q L ile Q M'nin, bakın buraya arkadaşlar yazmışım. Ha, şunu da söyleyeyim. L ile M nasıl bağlı arkadaşlar? Paralel bağlı. E, paralellerde kim eşitti? Potansiyel farkı eşitti. E, bunların sığaları aynıysa L ile M'nin yükü ne olacak arkadaşlar? Birbirine eşit olacak. Yani ilk bulduğum şey L ile M'nin yükleri birbirine eşit. Ve bu L ile M'nin yüklerinin toplamı kime eşit olacak? K'ya. Yani K'nın yükü L ve M yüklerinin iki katı olacak. Yani K, L, M'den büyük olacak arkadaşlar. Şu şekilde bir denklem olacak gördüğünüz gibi.
Evet, K büyük L ile M eşit olur. E ne? Devrede tek başına olduğu için arkadaşlar bakın şu şuna eşit olacağından şuranın gerilimi, şu K L M'nin gerilimi buna eşit olacağından N tek başına olduğunu arkadaşlar N'nin yükü en büyük olacak. Sonra K L ile M eşit olacak. Cevap da B seçeneği olacak. Arkadaşlar bakın konu altında söylemiştim. Seri bağlılarda en önemli özellik neydi arkadaşlar? Yüklerin eşit olmasıydı. Paralel bağlarda gerilimlerin eşit olmasıydı. Şimdi şuraya tekrar değinmek istiyorum. L ile M arkadaşlar nasıl bağlı? Paralel bağlı. Bunların yükleri toplama yani Q L artı Q M K'nın yüküne eşit arkadaşlar. Yani L ile M niye eşit hocam? Çünkü bunlar özdeş. E bunlar paralel bağlı. Bunların gerilimleri aynı. E sığaları da aynısı. Yükleri aynı olacak. L ile M eşit olacak. E K da bunlardan büyük olacak. N tek başına olduğu için en büyük N olacak arkadaşlar. iki bin on altı arkadaşlar sınav sorusuymuş. Yine bakın benzer bir soru. Bakın ilk gördüğüm şey Q bir ve Q iki nasıl bağlı arkadaşlar? Seri bağlı hocam. Seri bağlılarda kimler eşitti? Yükler eşit olduğu için Q bir Q iki eşittir arkadaşlar. E bu tek başına olduğu için üç bunlardan büyüktür. üç büyük bir ile iki eşittir arkadaşlar. Cevap C seçeneği olur. Bakın çıkan sınav sorusuna benzer bir soru arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Bir daha anlatmak istiyorum. Hocam şu Q bir kondansatörü ile Q iki kondansatörü birbirine seri bağlı. Seri bağlılarda yükler birbirine eşitti. Onun için bir ikiye eşit. Yani üç tek başına olduğunu arkadaşlar. üç en büyük olacak. bir ve iki eşit olacak. Cevap C şıkkı olacak arkadaşlar. Devam ediyorum arkadaşlar. Bakın bu da güzel bir soru. bir, iki, üçte üç tane ihtimal vermiş ve demiş ki hangileri doğrudur? Arkadaşlar bunları şimdi tek tek benim bulmam gerekiyor. Şimdi bakın devrenin bir demiş. Devrenin eşdeğer sığası ikidir. Doğru mu yanlış mı arkadaşlar? Şimdi bakalım. Nasıl bağlı bunlar? Hocam bunlar seri bağlı. Ne yapıyorduk seri bağlıda? Eşdeğer sayı bulurken bunları rasyonel olarak yani topluyorduk. Yani bir bölü üç artı bir bölü altı eşittir bir bölü C. Ya da kısa yolum vardı. Neydi kısa yol? Çarp bölü topla. üç kere altı on sekiz. üç artı altı dokuz. Kaç çıktı? iki mikrofarad. Ne yazıyor burada? iki, bir doğru arkadaşlar. Şimdi bakın potansiyel fark on sekiz. Eşdeğer sığam iki. E, cıvık formülü, formülünden arkadaşlar benim yüküm ne olur? otuz altı olur. Doğru mu? E, bunlar seri bağlı olduğu için X'in yükü de otuz altı olur. Y'nin yükü de otuz altı olur. Burada ne yazıyor? Devrenin toplam yükü otuz altı.
üç de doğrudur arkadaşlar. Evet. Şimdi bana neyi soruyor? iki. X kondansatörünün levhaları arasındaki pot- yani bana şuradaki V'yi soruyor arkadaşlar. Bakın şuradaki bana V'yi soruyor. C eşittir Q bölü V miydi arkadaşlar? C X'im kaç? üç. Q'yu kaç buldum yukarıda? otuz altı ve V kaç çıkar buradan? on iki volt çıkar. Arkadaşlar C X yani V X on iki voltsa toplamı on sekiz olduğu için V'nin de altı olması lazım. Biz V'yi de bulalım. Bu da altı oldu. Burada kaç yazıyor? X on iki diyor. Cevap ne oldu arkadaşlar? Hepsi oldu. Cevap E şıkkı oldu. Hepsi doğru oldu arkadaşlar. Bakın güzel bir soru. Burada kondansatörle ilgili bana bir enerji haricinde her şeyi kullandırdı arkadaşlar. Ben yine tekrar etmek istiyorum. Bunlar seri bağlı olduğu için eşdeğer sahayı bulurken kısa yoldan çarp bölü topladan eşdeğer sahayı iki buldum. Bir doğru. C eşittir Q bölü V formülünde eşdeğer sahayı iki buldum. Q'yu bilmiyorum. Potansiyel farkım on sekizden. Toplam yük kaç çıktı? İçler dışlar hep otuz altı çıktı arkadaşlar. E bunlar seri bağlı olduğu için hepsinin yükü ne oldu? otuz altı oldu arkadaşlar. Bakın hepsi birbirine eşit. Niye? Seri bağlılardı. Yükler eşitti. üç de doğru oldu arkadaşlar. ikiye geldiğim zaman şu X kondansatörün arasındaki potansiyel farkı bana soruyor. Yine C, Q V veya cıvık formülümden arkadaşlar. Verilenleri yerine yazdığım zaman V X on iki volt diye buluyorum. Cevap da E şıkkı oluyor. Başka bir soru arkadaşlar. Şekildeki düzlem kondansatörün uçlarına bağlanan üreticinin gerilimi ve görüyorsunuz arkadaşlar. Burada bu yükü, şimdi ben bunu bağladım buraya. Bunun yükü Q oldu arkadaşlar. Gerilim iki katına çıkarıldığında hangileri doğru olur diyor. Şimdi arkadaşlar benim formülüm neydi? Cıvıktı veya C eşittir Q bölü V'ydi. Şimdi V iki katına çıkarsa arkadaşlar ben ne demiştim unutmayın. Sağ demiştim, sağ yük ve potansiyele bağlı değil demiştim, hatırlıyor musunuz? Yük bölü potansiyel oranı bir sabitti. E ben şimdi burada potansiyeli iki katına çıkartırsam benim yüküm ne olur? İki katına çıkar. O zaman benim yüküm ne oldu? İki katına çıktı. İki doğru oldu arkadaşlar bakın. Kondansatörün elektrik iki katına çıkar. İki doğru. Sağ değişmez. Arkadaşlar ne demiştim? Sağ yük ve potansiyele bağlı değildi. Sağ C eşittir neydi? E sıfır çarpı alan bölü levhalar arası uzaklık hatırlarsanız. Sağ onlara bağlıydı. Yük ve potansiyele bağlıydı. Bir yanlış. Bir yanlış, iki doğru. Üçü okuyorum arkadaşlar. Levhalar arasındaki elektrik alan değişmez. Sevgili gençler, elektrik alan neydi? Potansiyel bölü D'ydi. E ben şimdi potansiyeli iki katına çıkarttığım zaman arkadaşlar benim elektrik alanım ne yapar? İki katına çıkar. O zaman bu da yanlış olur. Cevap sadece iki olur. B şıkkı olur arkadaşlar. Bakın çok güzel bir soru sevgili gençler. Kandırmacalı bir soru. Şimdi ben öğrenci olsam şuraya baktığım zaman B'yi iki katına çıkarttığı zaman derim C azalır derim mesela. Yarıya iner derim. Bir doğru derim.
Ama yanlış yaparım. Neden? Çünkü ben şunu biliyorum. Ben bunu öğrendim. Sığ yük ve potansiyele bağlı değil. Sığ dielektrik katsayısı ve alanla doğru orantılı. Levhalar arası uzaklıkla ters orantılı. Lütfen buna dikkat edelim. Yani şurada bir bilgi var arkadaşlar. Elektrik alan onuncu sınıfta görmüştük arkadaşlar hatırlarsanız. Elektrik alan eşittir elektrik potansiyel bölü D. Buradaki ok ne anlama geliyordu? Elektrik alanın vektörel bir büyüklük olduğu anlamına geliyordu. E, V'yi iki katına çıkarttığım için arkadaşlar elektrik alan iki katına çıkar. Burada değişmez demiş. İki katına çıkar. Yanlış olur. Cevabım B şıkkı olur. Sevgili gençler devam ediyorum. Başka bir soru. Sığası C olan şekil birdeki sığaç yüklendikten sonra arkadaşlar bakın burada sığacı bir pili bağlıyorum. Ben bunu yüklüyorum. Hatırlarsanız e, fotoğraf makinesi yüklemek gibi. Ben şimdi bunu yükledim. Buradan bunu aldım buraya koydum. Şimdi bunun yükü sabit. Q sabit. Bakın bu şekilde potansiyel yok. Farkında mısın? Bak pil yok. Üreteç yok. Bunun burada yükü sabit. Neydi benim formülüm? Q eşittir C V'ydi. Unutmayın. E şimdi burada yük sabit. K, Q sabit arkadaşlar. Şimdi soruyu okuyalım. Bu durumda sığacın levhalar arasındaki dielektrik maddenin değeri arttırılırsa. E şimdi arkadaşlar şuradaki ne yapıyor? E sıfırı mı arttırıyor? E, sıfır arttırdığı zaman şu formülde E sıfır arttığı için C ne oluyor arkadaşlar? Bu C artıyor. Şimdi Q sabitti. C arttığı zaman yükün sabit kalması için potansiyelin ne olması lazım? Azalması lazım. Potansiyel ne oldu arkadaşlar? Azaldı. E benim enerji formülüm neydi? bir bölü iki Q çarpı V'ydi arkadaşlar. E Q değişmedi. V ne oldu? Azaldı sevgili gençler. Potansiyel azaldığı için benim enerjim ne olur arkadaşlar? Azalır. E, elektrik alan neydi? Elektrik alan potansiyel bölü D'ydi. E, elektrik alanda potansiyel azalmıştı hatırlarsanız burada. Potansiyel azaldığı için elektrik alanda ne oldu arkadaşlar? Azaldı. Demek ki benim enerjim de azaldı. Elektrik alanım da azaldı. Cevap ne oldu? E şıkkı oldu. Bakın bu da güzel bir soruydu. Tekrar etmek istiyorum arkadaşlar. Bir daha anlatmak istiyorum. Siz de bu notlarınızı alın. Şimdi burada bir e, sığacı, kondansatörü yüklüyorum arkadaşlar. Daha sonra ben bu levhalar arasına e, dielektrik katsayısı büyük olan yalıtkan bir madde koyuyorum arkadaşlar. E ben bu S sıfırı arttırdığımda benim sığacım ne oldu? Sığam arttı. Ben bunu yükledim, buraya koydum. Burada benim yüküm sabit arkadaşlar. Şu Q sabit.
E, sığam arttı. Eşitliğin bozulması için potansiyelin olması lazım? Azalması lazım. E şimdi şunu şuradan şuraya aldığım zaman elektrik alan <clears throat> potansiyel bölü D'ydi. E, potansiyel azaldığı için elektrik alan azalır. Enerji denilen şey arkadaşlar burada V ile göstermiş, W ile göstermiş. Enerji denilen şey bir bölü iki C V kare veya neydi? Esas formülüm bir bölü iki yük çarpı potansiyeldi. Şimdi yük sabit. Bakın buraya yazdım, yük sabit. V azaldığı için, yani potansiyel azaldığı için enerji de azaldı. İkisi de azaldı. Peki arkadaşlar. Başka bir soru. Bu böyle biraz da e, anlattıklarım tekrar bir üstten geçmek amaçlı arkadaşlar koyduğum bir soru. Yorum yapacağız. E, şıklar yok dikkat ederseniz. Açıklayın şeklinde bir soru. Bakalım şöyle. Bir sığaç potansiyel farkı V olan üreteçte yüklendikten sonra bağlantısı kesilip levhalar birbirinden bir miktar uzaklaştırılmıştır. Şimdi bakın arkadaşlar, altın cümle şurası. Levhalar birbirinden uzaklaştırılmış. E, C eşittir E sıfır A bölü D miydi arkadaşlar? E, bu D artarsa benim sağım ne olur sevgili gençler? Benim sağım azalır. Şimdi sağım azaldı. Doğru mu arkadaşlar? E, sağ denilen şey yük bölü potansiyel miydi arkadaşlar? E, evet hocam. E, potansiyel fark aynı. Sağ ne oldu? Azaldı. O zaman yükün ne olması lazım arkadaşlar? Yükün de yük de yani sağ, <clears throat> yükün de azalması lazım olacak burada. Şimdi ben şıklardan gideyim arkadaşlar. Sağ yükleme ne olur? Azalır arkadaşlar. Bunu bulduk. A şıkkı tamam. Yani enerjiyi sormuş. Sığaçta depolanan enerjinin, şimdi arkadaşlar enerji neydi? bir bölü iki Q çarpı V'ydi arkadaşlar. Hatırlıyor musunuz? bir bölü iki Q çarpı V'ydi. E şimdi yüklü levhalar birbirinden uzaklaştırırken elektriksel kuvvete karşı ne yapılır arkadaşlar? Bir iş yapılır. İş denilen şey kuvvet çarpı yoldu. Unutmayın arkadaşlar. Bak, iş eşittir kuvvet çarpı yol. Yol ne oldu burada? Arttığı için iş artıyor. İş arttığı için arkadaşlar enerji ne oluyor? Artıyor. C şıkkı birbirinden uzaklaştırılan levhalar tekrar potansiyel farkı V olan üretece bağlanırsa sığaçta biriken yük miktarının ilk duruma göre değişimi ne olur açıklayın diyor. E şimdi arkadaşlar e, X aslında şurada bahsetmiştim yük azalır diye A şıkkında anlatırken. Şimdi C ne olmuştu burada? D arttığı için levhalar arası uzaklık arttığı için C ne olmuştu? Azalmıştı. E, C azaldığı için benim olayım Q bölü V miydi arkadaşlar? Bak V sabit diyor. E, V sabitse C'nin azalması için yükün ne olması lazım? Azalması gerekir. Yük miktarı arkadaşlar ilk duruma göre azalır. Evet, burada o yazıyor zaten gördüğünüz gibi. Demek ki yük miktarı azalır. Enerji artar, sığ azalır arkadaşlar. Bakın anlattıklarımın bir tekrarı arkadaşlar bu. Güzel bir, güzel bir örnek diyelim buna. Soru demeyelim. Güzel bir örnekti bu.
Burada bir potansiyel Q var arkadaşlar. Bana sığayı soruyor. Neydi arkadaşlarım size? Kolay bir soru. Bu C eşittir yük bölü potansiyeldi. İster şuraya alın, ister buraya alın. Mesela atıyorum şuraya alın. Yüküm kaç? üç. V'm kaç? altı. üç bölü altıdan bir bölü iki yani sıfır virgül beş. Ha hocam şuraya alsak yüküm altı, potansiyel farkım on iki. Q bölü V'den C eşittir yani sığ eşittir yük bölü potansiyelden altı bölü on iki gene bir bölü iki yapar. Yine cevap sıfır nokta beş farad olur. Sığ değerleri C, üç C olan kondansatörler şekil bir ve şekil ikideki gibi potansiyel farkı sırasıyla üç V V olan üreteçlere bağlanmaktadır. Şekil birde bulunan kondansatör depolanan enerji, enerji demiş. Neydi arkadaşlar? Bakın soruda bana sığayı ve potansiyel farkı verdiği için hangi formülü kullanacağım? bir bölü iki C V kare formülünü kullanacağım. Şimdi ben gelip şu değerini yazdığım zaman hocam bir bölü iki C'si C, V'si üç V. Karesini aldım ne yapar? dokuz, dokuz V kare mi yapar arkadaşlar? O zaman bu bir bölü iki dokuz C V kareye bu adam ne demiş? V mi demiş? Evet. Buna göre diyor şekil ikide ne olur diyor. Şimdi aynı formülü iki için yazalım. Neydi benim formülüm? bir bölü iki C'si üç C arkadaşlar. V'si V. Buradan bu kaç çıktı? üç bölü iki C V kare mi çıktı? Arkadaşlar dokuz bölü iki C V kareye V dersek üç bölü iki ne olur? V bölü üç olur arkadaşlar. Burada matematiksel basit bir oran orantı var. Bakın dokuz bölü ikiye V dersek, bakın dokuz bölü iki C V kareye V dersek üç bölü iki bakın ne oldu? Bunun bir bölü üç kadar oldu. V bölü üç oldu sevgili gençler. Sağları C bir C iki olan kondansatörler on iki voltluk üretici şekildeki gibi bağlan, nasıl bağlanmış? Seri bağlanmış değil mi arkadaşlar? Çok güzel. Sağlarını vermiş. Evet. E bunları ne yapacağım arkadaşlar? Çarp bölü topladan önce bir eşdeğer sahayı bulabilirim. Evet, neyi soruyor bakalım? Buna göre yük miktarı. Şimdi arkadaşlar kural neydi? Hocam bunlar seri bağlı olduğu için yükler bir kere birbirine eşittir. Yani ben önce eşdeğer sahayı bulayım burada. Bakın burada bulmuşum. Eşdeğer saha altı çarpı on üzeri altı farad demişim arkadaşlar. Voltum on iki arkadaşlar. Q eşittir cıvık formülünden ben devrenin toplam yükünü, yani şunun toplam yükünü yetmiş iki çarpı on üzeri altı kulon bulmuşum. E bunlar seri bağlı olduğu için e, C bir kondansatörün yükü ile C iki kondansatörün yükü birbirine eşittir. Onlar da yetmiş iki çarpı on üzeri altı olur arkadaşlar. Yükler eşit niye? Çünkü bunlar seri bağlı. Şimdi bunlar arasındaki potansiyel farkı bulacağım. Gene arkadaşlar formülümde C eşittir Q bölü V değil mi arkadaşlar? Buradan V'yi çektiğim zaman ne olur? Bak C eşittir Q bölü V. Oradan V'yi çekin arkadaşlar. Potansiyel fark eşittir Q bölü C olur. E Q'yu kaç bulmuştum? yetmiş iki çarpı on üzeri altı bulmuştum. Bunun C'si kaç? C bir kaç? Bakın burada yazıyor arkadaşlar.
Yerine yazdığım zaman, ha bunu hocam niye böyle yaptı? Buraya bir sıfır koydu. Buraya bir şey azalttı arkadaşlar. İşlemi yaptı. yetmiş yedi nokta iki buldu. V ikiyi de dört virgül sekiz buldu arkadaşlar. Buradaki espri, buradaki bence en önemli nokta seri bağlı kondansatörlerde sevgili gençler yüklerin eşit olduğunu bilmeniz gerekiyor. Diğerleri arkadaşlar formülde yerine yazdığınız zaman çıkıyor. Arkadaşlar ben üniversite sınavında bu şekilde bir işlem soracaklarını pek tahmin etmiyorum. Daha önce çözdüğüm yorum soruları gibi arkadaşlar. Biraz daha yorum olmaz olacağını düşünüyorum. Çünkü genelde işlemli soru pek sormuyorlar arkadaşlar. Ha, sorsalar da zaten arkadaşlar formülü yerine yazacaksınız. Cevap çıkacak. Belki işlemli sorular, işlem yeteneğiniz daha iyiyse sizin için daha kolay sorulardır bence. Çünkü yorumda belki gözünüzden o an bir kelime kaçabilir, o an bir şey göremeyebilirsiniz. Belki yanlış yapabilirsiniz arkadaşlar ama işlemde eğer formülü biliyorsan verilen değerleri yerine yazdığın zaman arkadaşlar sorunuzdan cevabı çıkıyor sevgili gençler. Arkadaşlar devam ediyorum ben. Ee, başka bir soru arkadaşlar burada. Burada nasıl bağlanmış? Burada da paralel bağlanmış. Yani bu sefer neyi bileceğim burada? Bunların gerilimleri birbirine eşittir. Mesela diyor ki bakın soruda. E, sığası on iki çarpı on üzeri altı farad olan C bir. Mesela bunun bana sığasını vermiş. E, C ikinin sığasını vermiş ve demiş ki altı voltluk, şimdi burası altı voltsa bunlar nasıl bağlı? Paralel bağlı. E, paralellerde kimler eşitti arkadaşlar? E, voltlar eşitti. O zaman burası altı voltsa V iki de altı volt, V bir de altı volt olacak. Zaten A şıkkında bana bunu soruyor. Cevap ne olacak? altı olacak. Şimdi bana Q'larını soruyor. E, C eşittir Q B formülünde arkadaşlar C'lerini yani sığaları bana vermiş. E, Q'yu soruyor. V'leri de altı diye buldum. Şu işlemi yaptığımız zaman tek tek yüklerini bulmuş olurum arkadaşlar. Eşdeğerse, e bunlar nasıl bağlı? E bunlar paralel bağlı. Ne yapıyorduk? Direkt arkadaşlar topluyorduk. Şunun C birin sığasıyla C ikinin sığasını topladığımız zaman arkadaşlar eşdeğer sığada çıkmış oluyor. Çocuklar bu da bir önceki sorunun bence paralel bağlanmış hali. Umarım anlaşılmıştır. Tekrar ediyorum bakın. Paralellerde önemli olan şey neymiş? Gerilimler, potansiyel farklar birbirine eşitmiş. Burada arkadaşlar iki bin on bir sınav sorusu. Şimdi ilk şekle baktığım zaman iki tane kondansatör, kondansatör görüyorum. Sığaç görüyorum burada. Ama levhalar arası uzaklık D kadar. Daha sonra arkadaşlar bunları ne yapıyor? Levhalar arası uzaklığı küçültüyor farkındaysanız. D bölü iki yapıp seri bağlıyor. Şimdi soruyu okuyalım arkadaşlar. K ve L, daha K kondansatörlerin levhalar arasında hava vardır. Tamam. K L kondansatörün levhaları arasındaki uzaklık D. K S L'si D bölü ikidir. Tamam, bunu burada görebiliyoruz zaten. X, Y noktaları arasındaki şuradaki eşler. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle yapalım. Ee, ben şuradan yapmaya çalışmışım. Şimdi özdeş dediği için bunların her aynı arkadaşlar. Yani ben K'nın sığasına C dersem L'nin sığası C olur arkadaşlar. E ilk durumda bunlar paralel bağlı olduğu için C C'yi toplarım. X C arasındaki eşdeğer sığ kaç C olur? iki C olur. Yani burası C X C iki C çıkar. Şimdi şuraya geldiğim zaman e, ne demiştim? C eşittir S sıfır A bölü D miydi arkadaşlar? Evet. E şimdi bu D'yi ne yaptı? Yarıya mı indirdi? E C ile D nasıl orantılıydı? Ters orantılıydı arkadaşlar. E bu D levhalar arası uzaklık yarıya inerse bakın şurada. Sığ ne yapar? İki katına mı çıkar? Hani burada C demiştim. O zaman burası ne olur? iki C olur. Bu da mı iki C olur? Ama bir şey lütfen unutmayın. Bunlar nasıl bağlı? Bunlar seri bağlı. O zaman ne yapacağım? Kısa yol. Çarp ve topla yapacağım. iki ile ikiyi çarp ve topladan şuradaki eşdeğer sığ ne olacak? bir olacak. E burası iki idi. Burası birdi. Bana oranını soruyor. Cevap iki bölü birden iki çıkacak. Arkadaşlar hepinizi çok özledik. Kendinize iyi bakın. Fizikle kalın. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın sevgili gençler.